Yılda bir kontrolü biz neden ısrarla söylüyoruz? Yılda bir veya yılda iki, kişinin durumuna bağlı olarak. Ağızdaki problemler bazıları ağrıyla karakterize. Problem olduğu zaman ağrı hissedersiniz. Bazılarında hissetmezsiniz. Yani ağızda ne olup bittiğini bilemezsiniz ve ağız dış ortama vücudun açıldığı yerdir. Yani onunla yeriz, içeriz. Ağızda ısı değişimleri çok fazladır. Islak ve bakterilerin olduğu bir ortamdır. Yani ağızda sürekli olarak bir diş taşı oluşumu, diş eti enfeksiyon oluşma riski, çürük oluşma riski özellikle günümüzdeki gıdalardan dolayı çok fazladır. Yılda bir siz kontrol olduğunuz zaman bu problemlerin başlangıç aşamasında diş taşı varsa çok fazla oluşmadan, çürük varsa çok fazla büyümeden veya yirmilik dişinizde bir problem görünüyorsa o fazla ilerlemeden bunların önünü almak için. Yoksa ben beş yılda bir gidiyorum, on yılda bir gidiyorum, sorun oldukça gidiyorum diye düşündüğünüz zaman dolgu yapılacak bir dişi belki çekilmesine sebep oluyorsunuz. Sonra implant yapılmasına sebep oluyorsunuz. Sizin gittiğiniz seans sayısı artıyor, orada geçirdiğiniz süre artıyor, harcadığınız para artıyor. Ayrıca kendi bir organınızdan olmuş oluyorsunuz. O yüzden yılda bir kontrol çok önemli. Şöyle bir şey oluşturabilirsiniz. Ya yılbaşından önce ya da yaz tatiline çıkmadan önce kendinize öyle bir zaman belirleyin. Her sene bu kontrolü mutlaka yaptırın. Bir diş taşı temizliğini yaptırın. Bir panoramik röntgen çektirin. Bir çürük muayenesi vesaire bunlar yapılsın. Başlangıç çürükleri varsa bunların dolgusu yapılsın. Özel sağlık sigortalarının da çoğu eğer diş paketi varsa yılda bir röntgen, yılda bir dolgu, yılda bir diş taşı temizliğini o pakete dahil ediyorlar. Ekonomik de bir çözüm oluyor aslında. Bizim bu şekilde çalıştığımız anlaşmalı sigortalarımız var. Onlar yılda bir kontrollerini oluyorlar. İşte görün işleri rahat oluyor. Veya daha büyük problem varsa planlanabiliyor.